Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok ilginç ve sizin çok istediğiniz bir videoyu çekeceğim. Bu videolardan birine Demir Elo'da e, yapılan hatalar ve yapılmaması gerekenler olarak bir video çekeceğim. Herkes istiyordu. Bunu da seri olarak yapacağız. Demir, Bronz, Silver, Gold, Plat, Diamond, Master, Grandmaster, Challenger olarak devam edecek. Demirden başlayalım, en düşükten başlayalım diye e, karar verdik. Şimdi burada öncelikle ilk değinmek istediğim şey Rune Page. Buradaki <laughs> Rune Page çok yanlış bir Rune Page. Şimdi ben ekrana tam buraya e, şu an girdiği Rune Page'i bir kenara koyacağım ve girmesi gereken Rune Page'i de bir kenara koyacağım. Artık gerisi size ait. Lütfen girmesi gereken Rune Page tarafındaki Rune Page'i girerseniz sizin için daha iyi olur. Rune tamamen yanlış. Neyse, başlayalım bakalım. Ashe Soraka var karşıda. Yalnız nickler fena. Berat yirmi dört sıfır dört, Çılgın Kafa, T-Pack. Yine fena değil. Berkoviçler falan filan. Rent Dark. Miss Fortune'un yapıyoruz analizini. Bu arada bu arkadaşın hesabını nereden buldum? Twitter'da tweet attım. Dedim Demir Elo hesabı olan var mı? Öyle bir bu kadar çok Demir Elo olduğunu düşünmüyordum. O kadar çok mesaj geldi ki. Aralardan bir tanesini random bir şekilde seçtim. Ama bundan sonrakileri aklınızda bulunsun. Twitch kanalımda yapacağım için Twitch kanalından abonelerden bulursam önceliğim aboneler arasından yapacağım kişiler olacak. Aklınızda bulunsun. Evet, başlayalım bakalım. İlk üç minyon, ikisi kaçtı. Yalnız minyonlara vururken rakibin ona vurması falan umurunda değil bu arada arkadaşın. Bir de bir levelde genelde Q açılmıyor. W açmak daha mantıklı hem movement speed'den hem de attack speed'den dolayı. Bir auto attack yedi. Oo, last hit'ler falan. Q'ları yavaş yavaş dürtülme. Bak hemen potunu bastı. Bunlar sıkıntı hareketler. Potu hemen bastı. Bakalım bekliyor. Ben çok merak ediyorum kaç minyon kesecek. Evet, burada potunu kullandı falan. Bence çok sıkıntıya düştü. Bakın oto atak atarken fark ettiniz mi bilmiyorum. Mouse klavyeyi bırakıyor bakın. Normalde mesela A D carry'ler ne yapar? Oto atak atar. Bir tık geri çıkar, bir tane daha vurur. Bakın izleyin. Bak minyon kesişe bakın. Bir tık sıkıntı orada. Ufak detaylar var bak. Vurdu. Bak umurunda değil, orada vuruyor. Bir tık geri çıkıp vursaydı bu Q'yu yememişti. Yine yemedi lan. <laughs> Ama normalde yemesi lazım. Bak ikinci E açtı, hala W açmıyor. Hop. Hop, onu da aldı. Güzel minyon kesiyor lan.
Kötü trade. Bak E'yi çok fazla kullanıyor. Farkında mısınız? E'nin böyle rakibe hasar verdiğini falan sanıyor. Boşu boşuna manasını harcıyor mesela. seksen mana. seksen mana yani iki tane Q atabiliyor bir E manasıyla. Boşu boşuna E'den manasını harcıyor. Geçti çalının içine vuruyor. Oo, Lee Sin'den bir gank. <laughs> Lux'ın Q'lar. Berkovic'ten bir Q kaçtı. Çok merak ediyorum neler olacak maçta. O kadar çok merak ediyorum ki. Aha! Lan niye flash atmadılar? Yalnız heal'ını flash'ını saklıyor. <laughs> Şimdi buradaki bir soru. Heal'ını flash'ını sakladı mı? Gerçekten soğukkanlı <laughs> olarak kullanmadı mı? Yoksa gerçekten kullanmayacak mıydı <laughs> flash attıklarında? Onu merak ettim. Base attı. Bir bot aldı, bir de uzun kılıç aldı. Pot mod almadı. Doran Blade artı pot almıştım ben olsam. Evet. Bakın. Minyonlara yine böyle olduğu yerden vuruyor. Garip bir şekilde. Bak oto atar, ata, oto atak atarken ya zaten duracak ama ikinci ot bak ikinci oto atağı atarken de falan duruyor. Aha hareket etti. Güzel. Bak güzel. Bunlar ufak kayıtlar. Bak E kullanıyor yine. Neyse. Fena değil. Genelde bu tarz elolardaki en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Minyon. Hiç kimse minyon kesmiyor. Aa gank geldi. O ne lan? <laughs> Eşe bak. Aha lan ölüyorum. Yemin ederim ben olsam üçünü de kesmiştim. Aha. Lan ignite atsana Lux. Aha. <laughs> Oğlum bu ne? Bir dakika. E niye base atmıyor? Base atmayı unuttu. E base'i bozdu. Reis ne yapıyorsun? Adam wave'i pushladı, base attı lan. üç tane jump pot aldı. Arkadaşlar üç tane jump potu hiçbir zaman almayın. yüz ellilik iksir var ya, iki tane basılan. Sürekli her base'e gittiğinizde doluyor. Lütfen ondan alın. Ve Miss Fortune oynarken genelde uzun kılıçları böyle almak yerine Doran Blade alabilirsiniz. iki ya da üç tane. Dördüncüyü almayın. Ashe de kafasına göre base atmış. yirmi dokuza elli iki yalnız karşıya Ashe iyi, iyi farm yapmış ha. Bakın dakika sekiz otuz milyon. Bu arada e, yani bu kardeşimiz mesela atıyorum örnek olarak buraya çıkmayı kabul etti. Ben ona teşekkür ederim yani buradan. E, buradaki mantık şu. Bir sürü dalga geçen insan olacak büyük ihtimal ama benim burada amacım yani komik şeyler çıkıyor elbet. Beraber güleriz. Büyük ihtimal kendisi de izlerken güler ama buradaki püf nokta hani biz bu elodan ne çıkartabiliriz kendimize? Rune page'imiz yanlış. İtemlerimiz şu an için yanlış.
Pot aldık üç tane. Çok büyük yanlış. üç tane cam potu hiçbir zaman alınmaz. Ufak ufak trade'lerde bak E kullanımı. Minyonları keserken E kullanıyor. Manasını hiç umursamıyor. Gitti pink ward'unu attı. Ashe'in flash'ı yok. altı level olmayı mı bekliyor? Ne yapıyor? Lux dayak yedi. Aha. Oy. Aha. Miss Fortune. <laughs> İyisin ya. Ee. Oğlum Ashe bu arada iyi oynuyor ha. Aha Lee Sin. Şu an benim açık ve net söyleyeyim. Yani gördüğüm şu an iki tarafta bakın iki tarafta oyunu tam olarak böyle nasıl diyeyim size, minyonlar geliyor, minyonlara vuruyorlar. Koridorda işte last hit, koridoru ne zaman pushlamam gerekiyor, ne zaman base atmam gerekiyor falan, bunlar hiç iki tarafında gram umurunda değil. Bunların hepsi çok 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 önemli. Çok önemli. Mesela şu an bu minyonlara vurmayıp bekleyebilir ya da full pushlayabilir. Şu an bu Lux'ın burada durmayıp adamlar base atacaksa Ashe'in manasının olmadığını biliyorlar. Ashe'in ultisi de yok. Engage atamazlar. Lux'ın direkt şu çalıya girip bu adamları görüşünden çıkartmayarak adamlara base attırmaması gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Aklınızda bulunsun. Yani Lux'ın şu an burada durmasının takıma kazandırdığı hiçbir şey yok. Bu Elo'daki supportlar genelde böyle A D carry'nin arkasında durmaya bayılıyor. Ama hiç iyi bir şey değil. Bu arada arkadaşıyla falan mesajlaşıyor galiba Miss Fortune. Hop, Lux'tan bir flash geldi. Bak ejder alınmış. Bakın. Sıkıntıya bakın. Bak Lux ne yapıyor bakın. Ejder alındı. Daha yeni ejder öldü. Şu an Lux nereye gidiyor? Bak. Nereye gidiyor? Buraya ward atmak istiyorsanız dönün abi. Şuradan atın. Böyle bir şey yok. Daha ejder yeni alındı. Öyle yaparsan flash'in gider. Yani. O neydi? Aman Allah'ım. Lux base atıyor. Bak bedavaya base attı. Şu an mesela bu adam boş yere tek başına farm alacak. Bas lan ultiyi Miss Fortune. Neye ulti bastı? Ha. <laughs> Ulti basıp base bak bak. Base atıyor. Minion wave umurunda değil bak. Cannon wave değil. Bu wave'i pushlayacak. Bu wave'in hepsini Miss Fortune kaçıracak şimdi. Ama Miss Fortune'un umurunda değil. Bak. İzleteyim size. Bak.
Bak bu wave'in hepsi gitti. Miss Fortune hepsini kaçırdı. Ama adamın umurunda değil. Bak. Oo, Safir Kristal. Hiçbir şart ve koşulda bir A D carry'e, yani Kai'Sa, Manamune çıkmıyorsanız tear, gözyaşı, bu itemle base'den çıkmayın. Hatta hiçbir koridora. Mesela pırıltı mı alacaksınız? Bu, bu itemi alıp lane'den çıkmanız mantıklı değil. Hani ne bileyim çok ma <laughs> çok mantıksız. O itemle ne alacak ki? Bir de item build'i de yanlış. Gerçi ründen kaynaklı zırh deşme kasıyor ama. Oha, A D carry'e lens almış. Bak. O Miss Fortune'a bakın. Bakın işte bak. Mesela diyoruz ya ben demirden nasıl çıkamıyorum. Vallahi kanıtı bakın. Yanlış item, yanlış rün. Minyon sayısı çok geride. Karşı eşim bile çok geride. Miss Fortune daha da geride. Dakikanın yarısı. Bakın. Bakın şimdi. İki tarafta da bu arada. Lux'ta da aynısı var. Bak. Zed şu an ulti attı. Zed her zaman arkasına düşüyor değil mi? Tık düştü. Direkt adama Q atması lazım o tarafa düşeceği için. Bakın Miss Fortune adama vurması lazım. Bakın. Bakın. Miss Fortune'u izleyin. Vurmuyor adama. Lux ne kadar geç atıyor Q'yu. E canı bile azalmadı. Kesti gitti. Ya bu <laughs> hani sıkıntı çok büyük. Mesela şu an büyük ihtimal küfür ediyor Lux'a veya mid'e. Aynen küfür etti geldi. Yine E kullanıyor bakın. Büyük sıkıntı. Bak boşa atılan bir E daha. Ve arkadaşlar düşük elolar için bir tüyo veriyorum size. Kulenin altında minyon keserken arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Yakındıcı minyonlar kule iki tane vurduktan sonra siz bir tane vurursanız o minyon ölür. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Kule yüzde kırk beş kırk beş vuruyor. yüzde onluk kısmı siz tamamlıyorsunuz. Uzakçı minyon için de şöyle bir şey geçerli. Mesela şu minyona kendi minyonları vurduğu için biraz bekleyip kule bir tane vurduğu gibi arkasından vurursa alabilir. Bak alacak saniyesi var. Şu an vursaydı alacaktı. Bak bir saniye daha erken vursa alacak. Bu çok önemli. Arkadaki minyonlara siz atıyorum hiç minyonunuz yok, kendi minyonunuz. Bir tane vurursunuz. Ondan sonra kule bir tane vurur. Genelde bu A D carry'lerde olmaz. Mid lane için söylüyorum. A D carry'de kule vurur, siz vurursunuz alırsınız. Erken oyunda kule supportunuz yardım eder. Supportunuz bir tane vurur, kule vurur, siz alırsınız. Ama bu itemlerle şu an gayet kule bir tane vurduğunda, siz de bir tane vurduğunda alabiliyorsunuz. İtemsiz halini anlatıyorum şu an. İtemliyken minyon kesmek zaten çok kolay arkadaşlar. Bu da dipnot olarak aklınızda kalsın.
Bakın birden top lane'e doğru yürümeye başladılar. Neden yürümeye başladıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Kuleyi korumaya geliyorlar galiba. Bakın gerçekten söylüyorum, bu Elo'nun en sıkıntılı yerine geldik. En sıkıntılı yerine biliyor musunuz? Kimse oyunda nereye gideceğini, ne yapacağını kimse bilmiyor. Şu an Miss Fortune mid'e geldi. Kassadin bakın Kassadin de mid'e geliyor. Madem Miss Fortune mid'e geldi, Kassadin sen bota gideceksin can kardeşim. Miss Fortune da mid'de farmlayacak. Bakın şimdi ne oluyor? Bu nelere yol açıyor? Normalde atıyorum Kassadin tek başına X P alırken, alması gerekirken X P, tek başına X P almasının avantajı ne? Kassadin'de biliyorsunuz ki on altı level olmak inanılmaz önemli. Ne kadar erken on altı olursanız o kadar iyi sizin için. Bu çok sıkıntı. Bakın karşısı da öyle. Karşısı da üç kişi kasıyor. Burası da üç kişi kasıyor. Yani buna biz ne diyoruz? Aram. Aram mantığı. Hop Lux birden öldü. <laughs> Mesela hani nasıl ölüyor bilmiyorum, garip. Neyse. Dakika on altı yetmiş yedi farm. Çok az. Kassadin yetmiş iki farm. Jungle'lar iyi farmlamış garip bir şekilde. Bakın Miss Fortune'un aldığı iteme bakın. Alakası yok. Yani arkadaşlar lütfen hepinize öneriyorum. Yani sponsorluk falan değil bu. Pro Builds sitesini kullanın arkadaşlar. Ve ben zaten bu Miss Fortune'un rününü paylaşacağım sizinle. Ama genel olarak oynadığınız hero'ları Pro Builds'ten bakarak oradaki rune page'lere göre bakabilirsiniz. Bakın Kassadin bota gitmiş. Bu sefer Miss Fortune da bota gidiyor. Canı sıkıldı. Mesela neye göre gidiyorlar? Neye göre bu item aldı? Hiçbir şey, hiçbir fikrim yok. Şu an tekrar gidiyor mesela. Nereye gidiyor? Ejder'e gidecek bak. Vallahi Ejder'e gidiyor. Ezed ulti atarsa ne yapacaksın? Ee? Lux'a oğlum iyi misiniz? Ha geri dönecek diye atmış. E niye geri dönsün ki adam? O mana itemini ne yapacak çok merak ediyorum. Üf, Urgot on üç level. Oha. sekiz level A D carry bakın. O kadar çok minyon kaçırdı ki sekiz level kaldı. Support'uyla aynı level. Hatta karşı support ondan daha yüksek level. dokuz level. Bu çok büyük bir sıkıntı işte. Yani X P kaçırmamanız lazım. Kassadin ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum? Her yerde bir şey oluyor. Lee Sin kick attı. Lee Sin'in kick'e bakalım. Bakın. Dakika kaçta mid'e geldik? on altı.
on beş. on beşte mid'e geldik. yetmiş altı minyon varken on beşte mid'e geldik. Dakika kaçtaydık? on sekiz. yetmiş yedi. bir minyon kesmişiz. üç dakikada bir minyon. Sıkıntıya bakın. Allah aşkına. Hala minyon kesemedik. Hala kesemedik. Bakın mid lane seksen C S kaldı. Oyunda hiç kimse minyon kesmiyor. Herkes bıraktı. Herkes minyon kesmeyi bıraktı. Bak Miss Fortune kenarda bekliyor. E attı görmek için. Base'e yürüyor. Büyük ihtimal Miss Fortune'un hızlı koştuğunu düşündüğü için yürüyor. Ama ne-, neredeyse hiçbir öyle base'e yürünmez. Oradan yürünmez yani kuleden. Base atması gerekiyor. Neyse yürüdü. İtem mi satacak? Ne yapıyor? İtem aldı bir tane. Geri geliyor. Şimdi e, bu arada ikinci E fullüyor arkadaşımız. Siz görmüyorsunuz benim kameramdan dolayı. İkinci E fullüyor. Asla E fulllememesi gerekiyor. E skill'i hangisi diyenler soranlar olur. E skill arkadaşlar o havadan kurşun yağdırıyor ya mermi. O skill, o skill neredeyse Miss Fortune için hiçbir şey ifade etmiyor. Önce Q sonra W fulllemeniz lazım. W'nuz size attack speed veriyor. O yüzden W'nuz gerçekten önemli bir skill sizin için. Hatta Miss Fortune'un şu an oynanma sebeplerinin en büyük pay sahibi olan skill'lerden en önde geleni o. İkincisi de ulti falandır veya ulti birdir. O ikidir. Şimdi buradaki mantık şu. W skill'inizde şöyle bir şey oluyor. W'yu bastığınızda minyona vurduğunuzda bakın şöyle bir kalp çıkıyor. Bakayım vuracak mı? Ölme lan. Lan minyona vur lan bir tane. Heh, şuradaki kalbi gördünüz mü? Bu kalp Miss Fortune'un pasifi. Ekstra hasar vuruyor oto atakları, e, otomatik saldırıları. Ama siz W bastığınızda bir tane vurdunuz, kalp çıktı. Sonra başka bir şampiyona veya başka bir minyona vurduğunuzda kalp yer değiştiriyor. Onda çıkıyor. Yani fazladan vuruyorsunuz. Sürekli farklı şampiyon, farklı şampiyon veya minyonlara vurduğunuzda her oto atağınızda, yani pasifinizi aktifleştirdiğiniz her ot-, otomatik saldırıda W'nuzun cooldown yani bekleme süresi düşüyor. O yüzden sürekli neredeyse W basarak oynayabiliyorsunuz team fight'larda eğer ki iyi oynarsanız. Bu da bir dipnot olarak aklınızda kalsın. Bakın dakika on beşte yetmiş altı minyon, dakika yirmi bir oldu. yetmiş dokuz minyona yeni ulaştık. seksen olduk. Hadi hayırlı olsun. Bakın herkes midde. beş dakikadır beş kişi de midde oynuyoruz. Bakın kimse ne level atlıyor. on beşinci dakikada sekiz leveldik. yirmi bir oldu. dokuz leveliz hal. Kimse level atlamıyor. Kassadin ondu on bir oldu. altı dakikada herkes bir level kastı. Çünkü niye? beş kişi altı tane minyonun X P'sini alıyoruz. Bakın oraya Herald basıldı. Ama Miss Fortune bota gidiyor. Aferin. Fena değil. Bakın yine E attı. Minyonu aldı. Güzel. Buradan devam et.
Bakın orada minyon keserken bu arada bırakıyor. Mouse klavyeyi falan. Orada last hit atması lazım normalde. Son vuruş yapması lazım. Ama çok umurunda değil. Direkt mouse klavyeyi bırakıyor. Gromp'u kesemiyor lan. Oğlum bir şey değil mi? Gromp'u kesemeyecek daha. Vallahi kesemeyecekti. Kazma aldı bir tane de. Zed geldi kesti onu. O Gromp'a niye girdi bilmiyorum. Oğlum gerçekten bu arada gözyaşı alacak galiba. Manamun alacak. Evet, Ejder'de fight var. Ejder'e gidiyoruz. Fiora V'yi kesti. Çok yanlış oynuyoruz. Alt elolarda hiç araştırmadan oyun oynuyoruz arkadaşlar. Sebebi o. Bakın Ashe'in flash'ını gördünüz mü? Ashe mesela şu an fena oynamıyor gibi gözüküyor ama flash'ları falan o kadar kötü atıyor ki. Minyon sayısı iyi sadece. Hop bir ulti geldi, bozdu. Oy. Flash aktı. Orayı bir daha izleyelim, dur. Oy. Bir şey diyeyim mi? Dönüp tekrar yemesi yok muydu? Mana itemini sattı. Hiçbir şey almadı ama. Öyle mi yaptı? Yo, attack speed itemini bitmiş. Yo, attack speed itemini zaten bitmiş. Mana itemini de sonradan sıkıldım senden deyip sattık. Bakalım bir şey alacağız mı? Bir şey de almadık. Sattık. Aha, Lee Sin. Kick. Güzel. Hadi bir E falan. Kassadin taşıdı mı orayı? Yok, o Urgot taşır. Urgot'a hasar yetmez, imkanı yok. E O Urgot'a bak. Urgot şimdi dem nereye yatıyor oğlum? Miss Fortune nereye gidiyor? Ha, tapa çıktı. Hemen taptaki minyonları aldı. Bakın az canı var, hala neler yapıyor bak. Osursa ölecek biri gelip. Yine base'e yürüyor. <laughs> Base atmak yok. Bakalım ne alacak. bin yüz gold'u var, item almıyor. Galiba A M K'ya para biriktiriyor. Nasıl birikecek o para bilmiyorum valla. Minyon da kesmiyoruz. Eyvah eyvah, Urgot geldi. Bu arada arkadaşlar Miss Fortune için şunu da söyleyeyim, şimdi dikkatimi çekti. Bu arkadaş yapmıyor. Pasifiniz size movement speed veriyor. Yani W'nun pasifi size hız, hızlı koşma veriyor. Şu an mesela bakın kalp açıldı arkasında. Bunlar size hızlı koşturuyor. Birisi size vurduğu zaman veya siz vurduğunuzda bu pasif gidiyor. Bunu direkt W basarak e, tekrar aktif edebiliyorsunuz kaçarken falan. Aklınızda bulunsun. Aha! Yok, yemedi.
O da öldü. Burada da maç bitiyor zaten. F F atıyorlar. Şimdi arkadaşlar Demir Elo'da e, maçlar böyle dakika yirmi yedi. Yani Kassadin doksan milyon, Miss Fortune yüz on beş falan. Gerçekten minyon sayısında büyük sıkıntıları var. Genel Elo'nun, sadece Miss Fortune'un değil. Şimdi ben size şurada şunu tavsiye ediyorum en çok. bir. Oynaması kolay hero'lar oynayın arkadaşlar. Yani Miss Fortune evet kolay ama rünü girmeniz lazım. Doğru girmeniz lazım. Bir de itemlerinizi, eşyalarınızı güzel seçmeniz gerekiyor ki daha kolay minyon kesin, daha iyi şey yapın. Onun dışında ee, hepinize tavsiyem şu. Demir Elo'da ve Silver Elo'da minyon kesmede zorlanan arkadaşlarımız varsa özel oyun girin. Özel oyunda minyon kesin kendiniz. Ben bunun ileride bunun videosunu atacağım. Minyon kesmenizi nasıl geliştirebilirsiniz diye. Bunun da videosunu atacağım size kısa bir şekilde. Ben orada gösteririm. Takipte kalın. Bundan sonraki e, bu content'in, yani bu artık ne denir ona bilmiyorum. Content diyorlar yani, Türkçesini bilmiyorum. Bu şeyin silver, gold, başta söylediğim gibi hepsi olacak. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.